Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yepyeni bir personel alım ilanımızı inceleyeceğiz. Bu personel alım ilanımızı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Meteoroloji Genel Müdürlüğü yapmakta. Ee, çok kısa bir video olacak. Ee, meteoroloji mühendislerimiz için çok güzel bir ilan. Haklarında hayırlısı olsun. Ee, toplamda yirmi iki e, personel alım ilanımız geldi. Ee, değişik şehirlere var ama e, Ankara'da toplamda beş kişi alınacak. Diğer şehirlere birer kişi olmak üzere toplamda yirmi iki personel alımı gerçekleşecek. E, detaylarına geçmeden önce bu ilanlar gelmeye devam ediyor değerli dostlar. Ardı ardına videolar çekmeye devam ediyoruz biz de. E, siz de bunlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen e, ilanımıza geçelim. Yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın e, P üç puan türünden e, minimum elli puan alan adaylar e, bu kılavuza başvuru yapabiliyor, bu ilana başvuru yapabiliyor. Genel şartlarımızda değişik şartlarımız yok. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, e, belirtilen şartları taşımak, e, görevin e, devamlı ve engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu bulunmaması, erkek adaylar için askerlikle ilişiği bulunmaması, son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olması, kamu haklarından mahrum bulunmaması ve bazı suçlardan hüküm giymemesi, güvenlik soruşturmasının olumlu olması, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılığı almıyor olması gibi şartlarımız mevcut. Diğer şartlarımız gibi e, standart şartlardır değerli dostlar. Özel şartlarımıza gelecek olursak, meteoroloji mühendisliği lisans programından mezun olmak ya da bunlara denkliği bulunan bir e, yüksek öğretimden mezun olmak, e, sağlık bakımından mühendis olmasına engel bir hali bulunmaması, iki bin yirmi iki yılı K P S S lisans P üç puan türünden minimum elli puan almış olma şartı var değerli dostlar. Başvurularımız E-Devlet Kariyer Kapısı platformu üzerinden yapılıyor. E, dokuz Kasım ile on sekiz Kasım arasında e, başvurular devam edecek. E, değerli dostlar, burada sıralamaya göre bir e, alım olacak. E, yüksek puandan başlanmak üzere aşağıya doğru devam edecek e, alımlar. Bazı belgelerinizi yüklemeniz gerekecek sisteme. Bunlardan bahsedilmiş. Ee, yine yerleştirme işlemi dediğimiz gibi P üç puan türünü esas alınmak suretiyle tercih sıralarına göre e, yerleştirme yapılacak puan sırasına göre değerli dostlar. Şimdi hemen isterseniz e, hangi şehirlere e, meteoroloji mühendisimiz e, alınıyor? Ankara merkezi birimlere toplamda beş mühendis, diğer birim, e, illere birer mühendis e, alımı gerçekleştirilecek. Afyonkarahisar, Ağrı, Artvin, Batman, Bayburt, Erzincan, Erzurum, İstanbul, Kars, Kastamonu, Konya, Rize, Şırnak ve Van olmak üzere toplamda yirmi iki personel alımı gerçekleştirilecek değerli dostlar. Dediğimiz gibi mühendislerimiz için, meteoroloji mühendislerimiz için hayırlı olsun. Ee, çok güzel bir ilan. Ee, değerli dostlar, dediğimiz gibi, e, ilanlar gelmeye devam ediyor. Takipte kalmayı, e, bildirimleri açık, e, bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.